Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili bir haberle karşınızdayım. Emeklilere ek zam mecliste. Malumunuz %37'lik bir zam, %5'lik bir artışla %42,5 olacaktı. Ama bu tutar yeterli değildi. Şimdi işin asıl tarafına değinelim. Emeklilerle ilgili bu konu özellikle emeklilerin maaşlarının ek zammının artışına ve seyyanen zam olayının mecliste belki de kanunlaşmasına neden olacak. Yani burada biz kamuoyunun ne istediğini ve toplumun, emeklinin ne kadar bu konuda bir ve beraber haykırdığını tabii ki belirtmek için buradayız. Emekliler 10-12 bin TL'lik seyyanen zam istiyorlar. Ama bir şey var ki şu anda emekli mutlaka ama mutlaka iyi bir ek zam istiyor ve bunun için de buradayız. İnşallah %5'lik ek zam toplumdan gelen bu tepkiler ve yeni beklentiler ışığında seyyanen zamla taçlanır. Ayrıca emeklilere üçüncü bir ikramiye 5000 TL'lik bir hakkın da tanınması şu anda konuşuluyor. Çok büyük bir heyecan var, çok büyük bir beklenti var. Bakalım ne olacak? Evet, yarın mecliste neler yaşanacak? Emekli için herkes kenetlendi. Emekli iyi bir seyyanen zam bekliyor. Özellikle taban maaş 15.000 kırmızı çizgisi emeklinin. Lütfen hesabımı takip edin. Beni takip etmeyi unutmayın, eklemeyi unutmayın ve yayınıma beğeni atmayı unutmayın ki bu ses çok daha gür çıksın. Görüşmek üzere.